Evet, Sayın Valimiz eğitim öğretim.
Ziller çaldı, minikler sıralara koştu. İlköğretim Haftası Mersin'de Fatih Sultan Mehmet İlkokulu'nda valiliğin öncülüğünde coşkuyla kutlandı.
Coşku ve heyecanlı içerisindeyim.
Bando eşliğinde başlayan programda miniklerin halk oyunları gösterisi izleyenlere gururlu dolu anlar yaşattı. Ellerinde Türk bayraklarıyla törene katılan çocuklarsa İlköğretim Haftası'nı büyük bir coşkuyla kutladı.
Eğitim, istiklalimizin teminatı, istikbalimizin sigortasıdır.
Etkinliğe Mersin Valisi Atilla Toros, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Serdar Gökayaz, Toroslar Belediye Başkanı Abdurrahman Yıldız ve çok sayıda protokol üyesi katıldı.
Çocuklarımızın başarısı dört ana aktörün uyumuna bağlıdır.
Mersin Valisi Atilla Toros konuşmasında eğitimin önemine ve Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında Milli Eğitim Bakanlığı'nın hayata geçirdiği Türkiye Yüzyılı Maarif modeline değindi.
Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında Milli Eğitim Bakanlığımızca hayata geçirilen Türkiye Yüzyılı Maarif modeliyle yeni bir ufka yol alıyoruz.
2025-2026 döneminin eğitim öğretim yılı Her Çocuk Bir Fidan İlk Ders Yeşil Vatan temasıyla Vali Atilla Toros ve protokol üyeleriyle birlikte öğrenciler fidan dikti.
Programın sonunda öğrencilerle buluşan Vali Toros, okul fidanlığında fidan dikimi etkinliğine öncülük etti. Ardından sınıfları gezerek çocuklarla sohbet etti, kitaplarını inceledi ve hediyelerini dağıttı.
İyi dersler. Sağ ol. Nasılsınız?
İyiyiz. Zilini çalıyor, hayırlı uğurlu olsun diliyoruz efendim.
Abi geçmeyin öne.